Öncelikle temel çalışmalar segmentine tıkladıktan sonra sol panelimizde bulunan seviye yükseltme bölümüne tıklıyoruz. Ve alt bölümde gördüğünüz üzere zorluk, seviye, hız ve font ile ilgili ayar menücüklerimiz mevcut. Burada fontu büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Hızı ayarlama şansınız mevcut. Seviye ile ilgili bir ayar mevcut ve zorluk ayarları mevcut. Elbette ki bu ayarlardan kendinize göre uyanı ayarlamanız makul olacaktır. Bizim şu anda zorluk 0, seviye 1, hız 50 ms ve font olarak da 16'yı kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere gruplama seviye yükseltme çalışmamız bu şekilde yapılıyor. Efendim, göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için teşekkür ederiz.